WordPad'i açalım. WordPad. Aynen. Ups. Tamam. Şimdi bu işlemi aşağıdaki denklemleri yazınız diye bunları bir yazalım. Buradaki denklemleri yazınız. Bunları yazarken normalde A iki artı B iki artı eşittir C iki. Direkt yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra üst simgelerden ayarlamasını yapıyorsunuz. A iki artı B iki eşittir C iki. Bunları ikili yazdık. Enter'a basalım. Bir kademe Enter'a bastık. Bir tane daha yazalım.
Mesela buraya A iki
A iki artı B iki artı C iki normal yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra
Word
iki, şöyle ikiyi seçiyorum arkadaşlar. ikiyi seçtim. Sadece iki ama. Şöyle. ikiyi seçerken ikinin başından başlayın. Burası hani Word gibi değil.
Boş ver getirme.
ikinin sonundan başlarsanız bütün A'yı da seçiyor. Biraz zor geri getirmeniz gerekir.
A iki yazdım. A iki yazdım.
A'nın yani ikinin başından ikiyi seçip üst taraftaki üst simge düğmemiz var.
A iki yazdım.
Şuna basıyorsunuz.
Basılı tutarak. Tamam.
Hayır. Ha, şuradan görünüyor.
Ondan sonra yazdım.
Tamam şu.
Artı aldı.
Üst simge düğmesine basıyorsunuz.
Aşağı e, normalde
ikiyi getirdi. Hatta şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçi bu Word'de gibi çok seçim olmuyor.
artı aldı. Onu diyor.
ikiyi seçtim. Üzeri iki. ikiyi seçtim. Üzeri iki. Bunu Word'de arkadaşlar çoklu seçim yapabilirsiniz ama burada WordPad olduğu için olmuyor. Yani şunu seçtin, kontrole bastın, diğerini seçtin mesela.
Şimdi sen onu basmıyorum. Basılı alıyorsun. Normal bastım basılı alıyor.
Bu WordPad'de olmaz ama Word'de yapabilirsiniz.
Shift'e bastım mı?
Bir tane daha yapayım. Siz e, yapmaya çalışırken aynısından A iki artı A üç
Yaptın mı? Aşağısı da
artı A dört artı A beş eşittir
Hepsini yazdıktan sonra da senin seçebilirsin.
soru işareti. Birkaç kere Enter'a basıyorsunuz yazdıktan sonra.
Açtın mı lan? Yukarıdaki yavaş açmış.
Eşittir Shift sıfır.
O yüzden yukarıdan yazıyor.
Sonra burada bir de fare e, kullanımı da devreye girecek tabi. ikinin başından seçtiniz. Aynı şekilde üst simgeler kullanmamız gerekiyor. Şöyle.
Genelde bütün programlarda arkadaşlar üst simge özellikleri vardır. Ee, yoksa Word'de mesela bunu şöyle ekleyebilirsiniz.
Artı yapıyorsun, neden yukarıda çıkıyor? Çünkü üstteki artı kapandı.
Simgelerden eklersiniz. Ekleme üstü simgeler vardır.
Üstteki işaret kapalı olduğu için artı çıkmıyor, ufak çıkıyor.
Oradan ekleyebilirsiniz. Ya da
Hı hı. Bak oğlum. Şimdi mesela kapandı o. Artıya bastım mı bir çıkıyor.
şunu deneyeceğim size. Bir saniye hemen.
Değil mi?
Normal artıya basıyorsunuz. Alt ile beraber arkadaşlar alt numaratör iki yüz elli üçe basınca eşittir üstüne kare atıyor arkadaşlar. Başka hangisi vardı? Ona da bakalım şuradan. Küp var mıydı? Küp. Alt sıfır yetmiş, alt sıfır yüz yetmiş dokuz. Ya da şunu yapabilirsiniz. Alt sıfır yüz yetmiş sekiz, sıfır yüz yetmiş dokuz. Alt yüz yetmiş dokuz yazarsam başka bir şey çıkıyor. sıfır yüz yetmiş dokuz. Alt sıfır yüz yetmiş sekiz arkadaşlar iki ve alt numaratörün sıfır yüz yetmiş dokuzda küp işareti çıkartıyor arkadaşlar. Bunlar da neydi? Karakter işlem mi demiştiniz? İnternete ben şöyle yazıyorum. İşte gülücük falan tuşları ya da karakter eşlem. Karakter eşlem burada anla şeyleri, e, sayıları otomatik çıkmadı yalnız. Ben genelde şey yapıyorum. Alt num biri öğrenciler hani genelde söylüyorum ya. Alt num bir iki üç tuşları kullandığım zaman şöyle alt ile num bir yazınca şu, şu, şu tuşları yazdığımda ismi neydi onun? Bilgisayar bilişim.
Tuşları. Ha. Bilgisayar bilişim. Klavyede alt tuşu kullanılabilen, alt tuş ile yapılabilenlerden. Şöyle biraz aşağı doğru kaydırdığınız arkadaşlar kodlarla birlikte veriyor. Bunlardan da bakabilirsiniz. Alt num bir iki üç tuşları yazınca bilgisayar bilişim sayfasından bakabilirsiniz. Yani farklı tuşlar vardır. Copyright tuşu mesela ya da şöyle tuşlar, yen tuşu. Bunlardan kullanabilirsiniz. Yani binde gibi. Yani binde bir özelliği verdirmek isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tamamsak madde işaretlerine bakalım arkadaşlar. Buradaki okları göstermek için ben bunu kullanmıştım size. Ee, bir de şey var. WordPad üzerinde acaba burada oluyor muydu? Word'de mesela Word'de arkadaşlar kontrol eksi yapınca uzun çıkartıyor eksiye. Hani konuşma çizgisi gibi çıkartır. Ama burada direkt basınca çıkartmıyor. Onu da e, bir ayrıntı olarak söyleyeyim. Hatta şuradan bakalım. Sayfa görünümünde salt okunur. Niye engellemişler? Şöyle bir düzenlemeyi etkinleştir. Mesela şöyle. Bu örneği yapacağız şimdi. Kontrol eksiye basınca arkadaşlar Word belgesinde e, konuşma çizgisi çıkartır. Normal eksi düz çizgi çıkartıyor. Hani tire çıkartıyor. Kontrol eksiye basınca e, konuşma çizgisi çıkartır. Bu da ayrı bir özellik.
Araba yok.
Hı? WordPad'de çıkarmaz. Word'de çıkartıyor. Şimdi şuna bakacağız. Vücudu, vücudu oluşturan sistemler nelerdir? E, madde işaretleri kullanmaya bakacağız arkadaşlar WordPad'de. WordPad'de madde işaretleri kullanmak için böyle bir başlık yazalım. Vücudu oluşturan sistemler nelerdir? Yazı karakterimiz, yazımız ortalı olsun. Ortalı seçtim. Vücudu oluşturan sistemler nelerdir? Düz yazı olarak yazabilirsiniz. Daha sonra yazıyı seçip Shift F üç yapıp e, ilk karakterleri büyük yapabilirsiniz. Vücudu Oluşturan sistemler nelerdir? Soru işareti, Shift'e bas çek yapıyorsunuz. Ve Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Enter'a bir kademe bastıktan sonra bunu yazımızı sola hizalı yapıyorsunuz. Ortalıyken sola hizalı yapıyorum. Normalde Word'teyken arkadaşlar Backspace'e basınca satır başına gider ama burada gitmiyor. Dediğim gibi hani Word'ün gelişmemiş hali. Sola hizalı. Bir kademe Enter'a bastım. Sonra şu yazımı arkadaşlar üstüne üç kere tıkladığınızda seçtim. üç kere tıklarsanız seçiyorsunuz. Shift F üç. Bir kere bastığınızda ilk karakteri büyük yaptı. Alt çizgili istiyorum. Şu. Altı çizili U. Ya da kısa yoldan Kontrol U ya da Kontrol Shift U yapabilirsiniz. Kontrol Shift A ya da Kontrol U. Altı çizili. Altını çizdi. Word'de bu çizginin kalınlığını, çizgi rengini, stilini ayarlayabiliyorsunuz. Yazımın rengi de mor olsun. Mor var mı şu? Kalın olacakmış bir de. Kalın da yapalım. Tamam. Şöyle. Hareket sistemi. Şimdi hareket sistemi yazıyorsunuz. Hareket sistemi. Hareket sistemi yazısı e, üst taraftaki menüde, yani şurada arkadaşlar üst taraftaki yazıda yazınız siyahken ben Enter'a bastığım için hareket sistemi yazısı da siyah oldu. Yazınız eğer morken yazarsanız, Enter'a basıp yazarsanız yazınız ikinci satırdaki yazı da mor olacaktır. Aynı biçimlendirmeyi koruyarak gelecektir. Ben onu korumasını istemediğim için bu şekilde kullanmış oldum. Hareket sistemini sonra en son biçimlendirirsiniz arkadaşlar. iki nokta, iki nokta kullanmak için de Shift noktaya bas çek yapıyorsunuz. Shift'e basarken nokta, hani sağdaki Shift'in hemen solunda, yakın zaten. Shift'e bas, noktaya bas çek yaptığınızda iki nokta kullanırsınız. Enter'a bastım. Hatta bir tane daha Enter'a basabilirsiniz burada. Ve daha sonra geldim. Üst taraftaki menülerde burada arkadaşlar noktalı çizgili bir tuş var şu. Görebildiniz mi?
Noktalı çizgili tuşun altında WordPad'de madde işaretleridir bunun ismi. Mad-, Word'de ise madde işaretleri ayrı yerde, numaralandırması ayrı yerdedir. Bunun şekli Word'de şöyle arkadaşlar, bir çizeyim. Hareket sisteminin altında şurada bakın noktanın üç, e, üçgene tıklatıyorum. Noktalı olan var. Roma rakamı bir iki üç olan var. E, küçük bir iki üç olan var. Hangisini istiyorum ben? Şu. Burada değiştiremiyorsunuz. Öyle bir imkanımız yok. bir iki üç yazdım. Bu otomatik varsayılan geliyor zaten. Birinci diye geldi. Kemikler. Word'de bunu değiştiriyorsunuz. Kendi resminizi ekleyebiliyorsunuz. Yani birçok seçeneği var. Kemikler. Enter. İkisi otomatik gelir. Eklemler. Eklemeler oldu. Eklemler. Kaslar. Enter'a bastınız arkadaşlar. Burada Backspace'e basarsanız bakın şöyle. Enter'a bastınız, dört geldi ya. dört geldikten sonra isterseniz Enter'a basarsanız, e, buradaki paragraf işi biter. Yeni bir paragrafa başlar. Böyle olur. Backspace'e de basabilirsiniz. Ama Backspace'e bastığınızda şuradaki biçimlendirmesi aynı kalır. Şöyle yaptınız. Temizlemez. Bir daha bir, e, Enter'a basmanız gerekir. O yüzden kaslar yazdınız mesela. Oradaki madde işaretinin çıkmak için dört yazan yerden sonra bir daha Enter'a basmanız lazım. Bir de dolaşım sistemini yazayım. Ee, şey, İstanbul'daki ulaşım sistemi. Dur, dolaşım yazmayalım, ulaşım yazalım. Ulaşım sistemi. İstanbul'dan nasıl ulaşırsınız bir, bir yerden bir yere? beş yüz T birinci aşama. beş yüz T kullanan var mı hiç? Ben hiç kullanmadım.
Kullandım ben bir kere.
Ben de kullandım.
Ya biz kullandık ama şeye kadar yani Tuzla'ya kadar gitmedik hani.
Ha.
Daha önce şeye kadar Cevizli Kartal'a kadar gittiğim oldu.
Bayağı bir, e, yol gidiyormuş zaten beş yüz T. Ben baktım da.
O en iyisi tren ama şeyde Halkalı Gebze'ye kadar.
Evet. Gebze'ye kadar gittim de bayağı sürüyor yani. iki saate yakın sürüyor yani.
Sürüyor.
Halkalı'dan bindim. Bakalım nasıl diye merak ettim. Ama yol yorucu oluyor yani.
Yani şey tren rahat ya. Ama.
E, saat yani iş saati binersen zor.
Aynen. Tren var. Marmaray. Ha, bu arada arkadaşlar parantezleri de parantez kullandınız mesela, parantezden önce de boşluk kullanmanız lazım. Yani normal kelime bir şeyler yazar, yazar gibi mesela. Marmaray. Marmaray var. İşte metrobüs var. Metrobüs. Ee, başka? Metro. Tramvay. Otobüs. Feribot, değil mi? Başka?
Eve gideceğine bağlı. Uçak olur.
Yok, hani İstanbul'da sadece.
Ha.
Güzel.
Tramvay, aynen. Nasıl yazıyor? Feniküler mi? Fini, finiküler mi? Nasıl yazıyor?
Minibüs dedim.
Aa evet, onlar unuttuk bak. Füniküler.
Füniküler.
Araya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela metro ile tramvay arasında ya da şunu ekleyebilirsiniz. Ee, tramvay ile otobüs arasında ben minibüs yazmak istiyorum. Oradaki kısmın parantezin benim şurada ya, parantezden sonra ya da parantez olmayabilir. Oradaki kelimeden sonra Enter'a bastığınızda yer değiştirecektir. Şu şekilde arasına ekleyebilirsiniz. Minibüs. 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 <laughs> Minibüs, e, ve taksi de var. Bayağı da varmış ama. Taksi dolmuş. Başka?
Uber
Ha? Ya Uber'i falan karıştırmayalım.
Eskiden deniz taksi vardı bir ara.
Evet var.
Şeyde nerede? Sirkeci'de mi Eminönü'nde
Deniz taksi. Nasıldı o?
bayağı bildiğin sürat motorları var ya.
Hı hı.
Onlarla taşıyorlardı ama fazla uzun sürmedi. O da kaldırdılar.
He.
Belediye yapıyordu o işi.
Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar tramvayla bu tren arasındaki farkı bilen var mı? Tramvayla tren arasında bir fark var.
Elektrik mi?
İkisi de elektrik.
İşte
Gerçi trene var. Elektriklerde.
tren şehirler arası da tramvay şehir içi ulaşım.
Yani o da var. Şu arkadaşlar tren, şöyle yapalım. A yazdım. A bak burada A yazıp taba basınca olmuyor arkadaşlar. Mesela Word'de şu var. A yazdı, hani B geldi ya, alt basamak eklemek istiyorsunuz. Şu olacak mı? Bu girintiyi artırıyor. Ben bunu istemiyorum mesela. Word'de şöyle bir şey var. Onu şuradan göstereyim hatta.
E S C. Şimdi Word'de şöyle bir durum var. Mesela burada kalp yazıyor ya. Kalbin Enter'a bastınız, aynı B C D otomatik geldi. Buradan Tab'a bastığınızda girinti artırıyor. Hatta şöyle yapalım. Bunu A B C gelmesin, şuradan göstereyim. Madde işareti olarak göstereyim.
Altı
Şu mesela aynen. Böyle basınca A gösteriyor. Yazdınız yazdınız. Bir daha basınca başka bir dizin oluşturuyor. Onun alt basamakları, hani ben burada yaptım ya. Pano, onun altında işte kare şeklinde kes. Bunun kesin altında mesela simgesini göstermek istersen makas yapmak için de alt başlık gibi gösteriyor. Yalnız bunu WordPad'de yapmanız zor arkadaşlar. Geri aldım. kontrol Z. Tekrar okuma düzenine geçtim. Farkı şu. Tren yaz, tren arkadaşlar demir yollarına bağlı oluyor. Bu ise karayollarına bağlı oluyor. Farkı o. Tren demir yollarına bağlı. Yani daha çok ayrı bir tren ya da Marmaray kullanmak için ayrı bir yol gerekli. Ama tramvayda öyle bir söz konusu değil. Normal yola iki tane demir çekiyorsun. Asfaltın altına oradan gidiyor. Demir yollarına bağlı. Tramvay, füniküler de bunlar da şeye bağlı arkadaşlar. Ee, ne onun adı? Karayollarına bağlı. Farkı bu. Güvenilir olarak en güvenilir arkadaşlar ulaşım uçak. Ondan sonra ee, şey deniz ulaşımı. Sonra tren ulaşımı, en son kara ulaşımı. En güvenilir o şekilde. Tabii şey demir yoluyla e, deniz yolu değişebiliyor. Onu karıştırabiliyorum bazen. Bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları bir deneyelim. Ulaşım sistemi. En sonda şu sinir sistemini deneyelim. Taksiden sonra ben Enter'a bastım. K geldi. Bir daha Enter'a bastım ama bu sefer K olmasın da Roma rakamlı gelsin. Yani sinir sistemi. Sinir sistemi yazdım. İki nokta kullandım. Burada kullanmış mıydım? Yok. Burada da kullanalım. Sinir sistemi buradayken, baş karakterdeyken madde işaretinden Roma rakamı küçük olandan kullanalım. Şundan. Bu Roma rakamı e, Word'de mesela şey var. Sayfanın belli bölümü Roma rakamı gelsin. Diğer bölümü bir iki üç normal bir iki üç gelsin. Burada başa bela. Öyle kullananlar var mı hiç? Yani bir tane yazı yazıyorsun mesela. Sayfanın bir bölümü normal bir iki üç olsun.
İçindekiler menüsü falan var atıyorum. Oradaki bölümde Roma rakamı olsun. Bunu yapınca biraz e, sıkıntı oluyor arkadaşlar yaparken. Orada da şey gerekli aslında. E, Word'de bölüm oluşturmak gerekli. Bölüm oluşturmadan yaparsanız sıkıntı olacaktır. Neyse onu geçiyorum. Şunu seçtim. Sinir sistemi. Ne demiş? Beyin. Enter. iki i geldi. Roma rakamı olduğu için. Beyincik. Omurilik. Seçtim. Bakın yazımı ya- yanlış yazdım. Hepsini silmiyorsunuz. Sadece o karakteri seçiyorsunuz. Buraya U ile değiştiriyorsunuz. Aslında bir de e, insert tuşu vardı. Burada yok ama yani bakalım olacak mı? Insert tuşu arkadaşlar. Aa, burada var galiba. Aynen, burada insert çalışıyor. Bakın arkadaşlar, insert tuşunun görevini söyleyeyim size. Klavyede insert tuşu var. Hani üstüne karakter bindirir falan yazmıştım ya. Şöyle yanlış yazdım. Hatta insert açık şu an. Onu deneyelim. Omi şöyle omirilik. Buraya i yazan yere u yazacak mesela. Normalde yazıyı seçip üzerine u'yu ya da karakteri o şekilde eklemeniz gerekirken insert tuşunu açtığımızda, tabii ben bunu şöyle göstereceğim size. Ekran klavyesi. Insert tuşumuz nerede?
Aynı yerde gerçekten.
Ee, ekle arkadaşlar. Insert tuşu
O zaman
Insert tuşunun ismi ekledir arkadaşlar. Burada ekle yazar. Muhtemelen odur. Bir daha bir bakalım ama ekle. O değilse zaten ben size e, insert'e basmanız gerekli. Eğer ekle çalışmazsa. Burada U'ya bastığınızda, dur insert'e bastım. Şu an gözükmüyor ama olsun. U karakterine bastıktan sonra üstüne değiştirmesini sağlıyor. Bu genelde kod yazarken hani geçerli olabilir. Hani bir yazılım geliştirirken e, bunu kullanabilirsiniz hızlıca yazmak için. Ama bunu da değiştirirken şu önemli. Onunla devam etmesin, yani onu kapatmanız gerekir. Kapatmazsanız devamını kendisinden sonraki karakter varsa onları da siler. Öyle bir riski olduğu için onu pek kullanmazlar arkadaşlar. Insert tuşunun özelliği o şekilde. Insert şu anda peki ben açık mı diye düşünürseniz herhangi bir karakteri geldiniz. Bir tuşa bastığınızda üstüne Değiştiriyorsa, yani yanına eklemiyorsa açıktır. Şu an açık. Bak Y değişecek. D oldu. A oldu. Bu şekilde. Demek ki insert tuşu açıkmış arkadaşlar. Insert'ı kapattım şu anda. Insert kapalı olduğunda buraya tekrar B'ni yazmak istiyorum. Bak A'yı silmedi mesela. Ama insert açık olsaydı bunu arkadaşlar üstüne yazıyı bindirerek silecekti. O da o şekilde bir özelliği var. Ama genelde kullanmazsınız. on birlik soğanı enter. Yazı yazmadıysanız bir daha enter'a basarsanız, hatta boşluğa bastığınızda bile boşluk en az bir karakterden oluştuğu için bunu da arkadaşlar yazı olarak algılıyor. Hani bu şekilde boşluklar hocam oluyor ama nasıl oluyor derseniz, arada bir karakter boşluk bıraktığınızda bunu da hani yazı olarak algılar. O yüzden arkadaşlar bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu bir böyle bir yazalım. Ben bekleyeyim sizi.
Hocam büyük harfleri seçebiliyoruz hocam.
Efendim. Hı?
Büyük harfleri.
Evet evet yani Shift'e basıp hangi karakter büyükse, mesela normalde yazarken WordPad'de kendisi yazmaz ama Word'de geçtiğinizde beğeni yazdınız, Enter'a bastığınızda yeni bir paragraf oluşturacağı için ee, kendisi büyütecektir. Şöyle yazıyı seçtim. Mor. Bu kadar. Yazıyı seç. Mor yap. Bunu da seç. Bunu da mor yap. Şöyle.